Tamam, okey, siz deyin dostlar. İlk giriş için teşekkür ederim. Şimdi iki tane oyunumuz var.
Sıkıntı yok abi. 3 tane oyunumuz var. Bir de bir şey soracağım.
Ha, üç tane oyunumuz var.
Mafya Triloji.
Mafya Triloji boş kutudur ya da koleksiyondur o.
Koleksiyon mu?
Evet.
Tamamdır o zaman.
FIFA 20 okey. 3 tane oyun. Arkadaşlar 3 tane oyun verdik. Gösterirsem sorun olmaz değil mi? Şöyle. Şöyle 3 tane oyun verdik. Şimdi FIFA 16 ile FIFA 20'nin fiyatına bakalım hemen hızlıca. FIFA 16, FIFA 20. PS4 ses iyi mi? Ses inşallah iyidir valla. PS4, PS4, FIFA 21. FIFA 21'e bakalım. 829'lar, 8'ler. Ona 600 benim için okeydir. Bir de FIFA 16. FIFA 16 400-450 olacak sanırım diye düşünüyorum. Bakayım. 600 demiştim değil mi buna? FIFA 21 600 demiştim. FIFA 16 burada çıkmadı. O zaman hepsi burada bakayım. Kopyala. Şuraya yapıştır. Yapıştır. 450 630 arası. 400 dolu benim için okeydir. Toplam 1000 benim için okeydir.
1000 lira. Post cihazın var değil mi abi?
Var. Evet. FIFA 20 çalışmayacak kesin bu arada.
Kesin çalışmayacak.
Ya şuradaki dökümler ama arşiv için aldığın için sorun yok.
Tamamdır. Tamam.
O da kasanın açılışı yapayım hemen. Çok özür. 1000 diyorum direkt.
Hı hı. Temassız varsa direkt okutuyorum.
<laughs> Bir dahaki kasaya inşallah. Eski, gerçi aslında destekliyor galiba da bir servise götürmek getirmek lazım. 1000 bu benim muhtemelen, çok özür. Şunu kapattım. 1000 TL oyun dedim. Şarjı bitmiş. Biraz yavaş çıkacak ama sorun çıkmaz umarım.
Sıkıntı yok.
Sana 500 ödeme yapacağız. Siz misafirsiniz zaten. Çocuk oyunu. Bakalım çıkacak mı? Çok özür.
Abi ben bir de ekstra bir şey daha sorabilir miyim?
İstediğini sorabilirsin.
Bu Horizon Zero Dawn'ın Türkçesi yok değil mi? Türkçe.
Türkçe altyazı var. Vardı galiba onda ya. Türkçe olması lazım Horizon'da.
Zero Dawn'da var diye biliyorum.
Var değil mi? Ben de hatırlıyorum.
Var diye biliyorum.
Benim baktıklarımda bulamadım ben. CD olarak da bulamadım.
Belki yurt dışından farklı ülkelerden geliyorsa, farklı seri numarası varsa çıkmayabiliyor ama bildiğim kadarıyla var.
İşine gerek yok abi, halledersin.
O sen yine de alıp çık daha güzel.
Fark etmez. Bir fotoğraf çekilme şansımız var mı abi seninle?
Estağfurullah, her zaman yardımcı olurum, hiç sorun yok. Şunları da poşet alalım. Hop. Hoppa.
Buraya kadar gelmişken elimizde boş olmaz. Öğrenciyiz, kusura bakma.
Gerek yok. Ben de ikram edeyim.
Gerçekten yok, vallahi yok.
Vallahi ben de mi?
Yok gerek yok, vallahi gerek yok. Benim PlayStation 5 almama vesile olan adamsın abi.
Teşekkür ederim. Vallahi estağfurullah. Sağ olsun. PlayStation 5.
Evet, yurt dışından aldım. Çok güzel bir fiyata almıştım.
Tabii tabii hemen bitiyor.
Sabah sabah yine kaç bin
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık. Görüşürüz. Samsun'a selamlar.
İyi yayınlar abi.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Saygılar. Sağ ol. Sana 500 borcum var. Onu halledeceğim hızlı bir şekilde. Dışarıda bekleyen varsa.
Var. Bayağı var.
Ne zaman müsait olur için böyle çok yoğunluk yapmayalım.
O grup. Aha. Yok, problem yok. Problem. Ben her zaman müsaitim. Hiç sorun yok. Dostlar. Bekleyen varsa gelsin.
Ben sonra uğrayacağım. Çok kalabalık olacaksın.
İstediğiniz zaman oraya. Yok, problem yok.
Görüşeceğiz.
Gerçekten.
Ama bir iletişim ben şey takipteyim.
Tamam.
İletişim numarası bir şekilde takip edelim.
Okey. Anlaştık. Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Saygılar diliyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.
Dışarıda bekleyeyim mi abi ben de?
Ha?
Dışarıda bekleyeyim mi?
Yok, ister burada ister dışarıda. Keyfine bak.
Böyle fark etmez ya, hava alın.
Hiç sorun yok. Peki. Tamam. Tamam. Hızlıca. Okey. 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 Dostlar.